Yazım kurallarında büyük harflerin yazımı ile ilgili olan bölüme en önemli notlarla devam ediyoruz sevgili arkadaşım. Bayramlar ve anma günleri nasıl yazılırmış? Büyük harflerle yazılır baş harfleri. Peki şimdi buradaki örnekte bizim Zafer Bayramımız bir milli bayram ama her ikisini ne yapıyorum? Büyük harfle yazıyorum. Ramazan bayramı dini bir bayram, ne yapıyorum? Her ikisini de büyük harfle yazıyorum. Ama bak burada çok karıştırdığın iki tane örnek. Anneler Günü derken bunun bir anma günü olduğunu ve artık geleneksel hale geldiği için de hem A'yı hem G'yi ne yaptım hocam? Büyük harfle. Keza Babalar Günü, Sevgililer Günü de. Öğretmenler Günü derken aynı şekilde Ö ve G'ler büyük harfle yazılacak. Çünkü geleneksel olarak artık anma her yıl devam ettiği için bunu büyük harfle kullanacağım. Ya da Miraç Kandili derken dini bir e, geleneksel unsur olması bakımından Miraç Kandili'ndeki M ve K de büyük harfle yazılmaktadır. O halde hocam artık bayram ve anmaların büyük harfle yazıldığını da cebimize koyduk. Ö S Y M sorarsa Hodri meydan diyoruz sevgili arkadaşım. Hadi bakalım yeni videoda bu işi bitirmek için devam edeceğiz. Hoşça kal.